İnsan odaklı olma iddiasındaki bir kent, her kurum ve organizasyona eşitlik ve adalet meselesini her kurum ve organizasyondaki yöneticilerle birlikte çok önemsemelidir ve ona göre hizmetlerini yürütmelidir. Çünkü eşitlik ve adalet insanların onay ve rızasına dayanan bütün kurumları ayakta tutan en temel kavramdır. Eşitlik yoksa, adalet yoksa bu asla insan odaklı bir ortam ortaya koymaz.
İmamoğlu Başkan, AK Parti perişan.
<laughs> Tepeden bize bağırıyor ya. <laughs> Sana okuyorum. Sana okuyorum hemşerim. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Güzel İstanbul. Seni kutluyorum. Eşitliğin ve insanlığın olmadığı yerde insanlığımızı kaybederiz. Aynı sokağı, aynı semti veya aynı kenti paylaştığımız insanlardan bazıları temel gıda maddelerine bile ulaşamayıp açlık çekiyorsa, aileler çocuklarına süt alacak parayı bulamıyorsa, hele böyle büyük bir kentte çocuklar okul öncesi eğitim imkanına sahip değilse, üniversiteli gençler 21. yüzyılda İstanbul'da kalacak yer bulamıyorsa, parasızlık yüzünden eğitim ve kültür gereksinimlerini yeterince karşılayamıyorsa, insanlar iş bulamıyorsa, onurlarıyla çalışıp ailelerine onurlarıyla bakamıyorsa ve yöneticileri bütün bunları önemsemiyorsa veya bu sorunları çözmek için çaba sarf etmiyorsa, insan odaklı olmaktan söz etmemiz mümkün değil. Böylesi bir kentten Öylesi bir ortamdan yaşam kalitesi var diye bahsedemeyiz. Bu noktada bir konuyu daha açıklık getirmek zorundayım. İnsan odaklı olmaktan söz ederken elbette yalnızca insanlara değil, acımasız olmayalım. Tüm doğaya sevgi ve saygı hissetmekten, merkezine bütün kainatı almaktan bahsediyorum aslında. Bu kainat, bu gezegen varsa biz varız.